Programımız devam ediyor. İnanılmaz keyif alıyoruz bu ortamda. Şimdi de Buğra'ya hemen mikrofonu uzatıyorum. Seni tanıyalım. Kaç yaşındasın?
5, 6.
5. Çok büyümüş Buğra da. Neler yapıyorsun? Şarkı söylüyor musun? Nelerden hoşlanırsın? Bize anlatabilir misin Buğra'cığım? Ne seversin?
Anneme yardım ediyorum yemek için.
Yardım, yemek için yardım ediyorsun. Hangi yemeği yapıyorsunuz?
Bir de sofra, bir çorba, pilav.
Çorba, pilav. Ay bir gün yesem gelebilir miyim size?
Anneme sor.
Annene sor. Çok güzel ya. Annene bir sorayım. İzin verirse sen izin verir misin?
Babam bir tek biz geldik babamla.
Tamam canım. Peki başka neler yapıyorsun yemek dışında?
Merhaba yapıyor annem.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz bizi yanıtladığın, cevaplar verdiğin için. Evet, size dönelim efendim. Süremiz de azalıyor yavaş yavaş. Şarkı söyleyecektin galiba Buğra bize.
Evet.
Söylemek ister misin? Hadi söyle canım.
Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. Löp ettim koca bastı. Fırlattım ki. Kendisi yaramaz. Senin kızı da olamaz. Anne karnım acıktı. Sana yemek yok.
Sana yemek yok ama sana veriyorlar. Sen yemek de yapıyorsun.
Bravo.
Harika değil mi?
Bravo.
Gerçekten çok güzel söyledin. Teşekkür ediyoruz Buğra'cığım. Evet, sizin için oyun ne ifade ediyor? Süremizin sonuna yaklaştık. Psikoloğumuzla başlayalım. Şöyle mikrofonumuzu da uzatalım.
Ben tabii hep anneler bakış açısından bakarak oyunla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii.
Gerçekten oyun çocukların hem sosyal hem duygusal hem zihinsel gelişimleri için çok çok önemli. Çocuklarınızla oyun oynamak için vakit ayırın. Onlarla doğru iletişimin en kritik noktalarından bir tanesi. Ve oyun oynarken aslında dikkat edilecek çok ince küçük noktalar var. Çok fazla şey yok. Oyun sırasında çocuğun liderliği almasına izin vermek çok önemli. Bol bol övgü çok çok önemli. Övmek, doğru bir şeyleri onu sıkmadan göstermek için çok uygun, çok doğru bir zaman oyun. Sadece motivasyonu arttırmak için sizinle oynadığında tek başına yapabileceğinin çok daha ötesine geçebiliyor ve çok güzel bir anne çocuk, baba çocuk etkileşimi oluyor.
Motivasyonu artırmak değil mi?
O yüzden zaman ayırın, çok çok keyfini sürün, evet.
Keyfini sürün diyorsunuz değil mi? Çünkü geçiyor, hemen de büyüyorlar aslında. Bu zamanı iyi değerlendirmekte fayda var.
Aynen öyle.
Sonra öptürmem, baktırmam, oynamam devri başlıyor değil mi efendim?
Dokundurtmam değil hatta.
<laughs> <chuckles> Çok güzel. Eğitimde tabii bunun yansımalarını nasıl gözlemliyoruz?
Tabii doğru ve kaliteli oyun oynayan çocuklar zamanında eğitimde de çok daha başarılı ve sosyal hayatta çok daha başarılı oluyorlar.
Hı hı.
Ve tabii ki bu da ileriki yaşantılarına çok çok güzel bir şekilde yansıyor. Oyun oynamayı bilen, oyun oynamaktan zevk alan çocuklarla biz de çok güzel ders yapıp çok güzel oyun oynayabiliyoruz.
Hı hı. Evet, sizin son cümlelerinizi alıp programımızı da toparlayalım istiyoruz efendim.
Çok önemli bir şey söylemek istiyorum bu vesileyle. Buradan da gözüküyorum herhalde sizinle beraber.
Tabii tabii. <chuckles> Evet, şöyle.
<laughs> Ne olur çocuklarınızın arkadaşı değil annesi babası olun.
Çok güzel. Yani şu çok önemli bir cümleydi. Sadece arkadaş olmayıp anne baba mı olalım? Sadece anne baba mı olalım?
Anne baba olalım ama anne baba olurken arkadaş gibi olalım ama anne baba olalım.
Hı. Tamam. Çok güzel. İyi bir mesajdı.
Sadece arkadaş olmak çocukları dejenere ediyor, sadece o kadar.
Yetmez. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Sizlere de teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki buradaydınız. Evet sevgili izleyiciler, çok güzel bir programımızın, yayınımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım adına sizlere iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü yine biz burada olmayacağız, stüdyoda olacağız. Hayata, sevdiklerinize ve kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.